Hanımefendiler, beyefendiler ve çok sevgili çocuklar, hepinize iyi günler diliyorum. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Mavi Sakal. Ee, yaklaşık iki yıla, iki yıla yakındır bu YouTube'da işte bir şekilde videodur, canlı yayındır bir şeyler yapıyoruz. Tabii bunu yapmamızın nedeni bir şekilde az veya çok e, bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Tabii bunun ilk basamağı belli bir kritere, belli bir seviyeye ulaşıp sizin kanalınızı YouTube'un hani gerçek bir kanal olarak görmesi ve bu gördükten sonraki süreç, yani asıl süreç bundan sonra benim için asıl şimdi başlıyor yani YouTube maceram. Bunun nedeni ne derseniz e, uzun süredir sizlerle beraber bir şeyler yapıyoruz. Bir, bir şekilde bir şeyler yapmaya çalışıyorum ve siz de tabii ki bana destek veriyorsunuz ki bu destekler sayesinde biz yukarıya çıkıyoruz. Ve bu desteklerin sonucunda e, kanalım incelemeler sonucunda para kazanmaya aktif edildi. Yani bu ne demek oluyor? YouTube'la gerçek anlamda çalışmaya başladık yani. Bundan sonra benden izleyeceğiniz videolar ve geleceğiniz yayınlar sonucunda YouTube bana belli bir miktarda para ödeyecek. Çok cüzi de olsa bu benim için çok iyi bir şey, iyi bir başarı. Sonuçta bu şeyin en alt basamağına geldik. Bundan sonrası artık gidişata göre değişecek. Ya bu benim için çok da önemli değil. En azından kafamdaki bir şeyi başarmış oldum. Bundan sonra videolarımda izlediğinizde zaten size dikkatinizi çekecek. E, açtığınız videolarda reklamlar çıkmaya başlayacak. Bu, bu izlediğiniz reklamlarla bana destek olmuş olacaksınız. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum bu desteklerinizden dolayı. E, çünkü bir sürü insan var bu YouTube mecrasında. Siz beni seçip beni izliyorsunuz. Benim yayınlarıma geliyorsunuz. Ben de hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Sizlerin sayesinde e, YouTube'un basamağının ilk merdivenini atladık. İnşallah nice basamaklar çıkıp hep beraber büyüyüp hep beraber böyle bir yerlere geliriz. Tabii şu, bu da şu şöyle bir şey var. Siz benim için en önemli kitle olacaksınız çünkü hepinizin, birçoğunuzun, yani hemen hemen hepinizin gerçek ismini bilmesem bile ya Fortnite isminden tanıyorum. İşte sen şu kombini giyiyordun, sen bunu giyiyordun, işte sen şöyle oynuyordun, şu kazmayla oynuyordun. Bazılarını işte lakap takıyorum, şudur falan. Yani siz benim için en önemli kitle olacaksınız. Ne kadar yükselsem de, ne kadar atıyorum O çok olacak gibi değil ama yüz bin, iki yüz bin abone olsam bile o on yirmi kişilik insan benim her zaman tanıdığım insan olacak. Her zaman çevremde ilk olarak e, sizlere öncelik vereceğim. Zaten elimden geldiğince herkesle bir şekilde oynamaya çalışıyorum. Hani kodu kullanan olsun, kullanmayan olsun. Bir şekilde herkese yetişmeye çalışıyorum. Tabii bunun da belli bir sınırları var. Benim, benim dışımda olan. Keşke böyle bir herkesle aynı anda bir şekilde bir şey yapabileceğim tarzda bir şeyler olsa onu da yaparız. Yani bir dönem denedik işte bazı arkadaşlardan dolayı e, yapamadık ama inşallah e, biraz daha büyüdükten sonra, biraz daha her şey oturduktan sonra yine işte bu katıl butonu gelecek. Katıl butonu sayesinde o istemediğimiz insanların bizi e, rahatsız etmesini bir şekilde önüne geçeceğiz çünkü inşallah dediğim gibi bir şeyler olacak. E, hepinize tekrar tekrar teşekkür ediyorum. E, videonun sonuna geldik. E, lütfen eğer halen abone olmadıysanız lütfen kanalıma abone olun. E, içeriklerime like atıp yorum atın. Eski videolarıma gidebilirsiniz artık. Sizden ricam eski videolara gidip o, o yorumlara da birer yorum bırakmanız, e, o videolara da biraz e, birer yorum atmanız, en azından like atmanız. Çünkü bu son bir iki aydır beş yüz kişilik bir kitleyle yeni tanıştık. Çok hızlı bir şekilde büyüdük onların sayesinde. Onlar eski videolarıma çok gelmediler, bilmiyorlar. O videolara giderseniz beni memnun etmiş olursunuz. Çünkü bundan sonra her geldiğiniz videoda, her geldiğiniz tıkta bir şekilde bana destek olmuş olacaksınız. sıfır nokta sıfır nokta bir bile olsa, yani onun bilinciyle gelirseniz hem siz mutlu olursunuz hem ben mutlu olurum. Gelişmelere devam edin beyler. Ve bu para kazanma işi, yani kanalımın onaylanma işi için ben kafamda bir şey vardı. Bugün onu yayında konuşuruz artık nasıl vereceğiz. Bir kişiye bu kapuş seti vardı. Sta, e, başlangıç paketi, onu vereceğim. Artık turnuva yoluyla mı yaparız, çekiliş yoluyla mı yaparız? Akşamki canlı yayında bunu konuşacağız. Eğer bir kişi bunu daha önce almışsa zaten yirmi bir T L İnial'dan göndereceğim. Kendi nasıl isterse öyle kullanabilir. Canı nasıl isterse öyle kullanabilir. Eğer almadıysa alır. Hem bir full set olur hem artı altı yüz V-Bucks olur. Zaten üç yüzde kasmışsa hemen savaş biletini alabilir. Ee, daha önce satın aldıysa isterse V-Bucks alabilir. Ne isterse gönlünce harcayabilir. Ben direkt parayı yatıracağım alana. Onun için akşamki yayını kaçırmayın. Beni izlemeye devam edin ve Sport Code Mavi Sakal iki bin onu Kullanmayı unutmayın. İçerik mağazasından ne alırsanız alın, bu kodu kullanın. İster iki yüz, iki yüzlük bir dans alın, isterse iki binlik bir dans alın. E, pardon dans demişim, karakter alın. Ne alırsanız alın. Bu kodu sürekli kullanın ve kullanımlarınızda bana atın. Ben de kendi hikayemde paylaşıyorum. Discord'da zaten yerimiz var. Oraya paylaşıyorum. Eğer gelmeyenler varsa Discord'a ve Instagram'a gelin. Çünkü bütün gelişmeleri oradan yazıyorum. Bazen yayınlar iptal oluyor, şey oluyor. Onun için kendinize iyi bakın, dostça kalın, sağlıcakla kalın. Hepinizi çok çok seviyorum. İyi günler, hayırlı günler.